Aşk kokan anlar.
Sensiz olmaz.
Meşaleler yandı ve beklenen halay başladı. Enişte bildiğimiz gibi yine çok büyük oynuyor. Kayınço elini cebine attı ve kartı çıkardı. Kuzenlere bakın, adeta şov yapıyorlar. Şov.
Zoraki gittiğin düğünü eğlenceli hale getirmenin tek yolu...
Bilyoner.
Maçın eğlencesi Bilyoner'e girdiğin an başlar.
Pazartesi oynayacak Galatasaray saat 20'de Galatasaray Antalyaspor. Bu maçı nasıl etkileyecek? Neyi değiştirmek lazım hemen hızlıca?
Bir kere Galatasaray zaten şunun fragmanını gördük. İdeal bekleri Barış Alper ve Köhn. Yani bir Köhn bile olsa aslında Sparta Prag iki maçta farklı olurdu diye düşünüyorum. Bir kere Prestian'ın karşısında daha seri bir oyuncu karşılamış olacaktı. Bu kadar rahat orta imkan vermeyecekti. Bu kadar rahat savunma arkasına koşma imkanı vermeyecekti. Yani sadece Köhn'ün listeye dahil edilmesi bile çok şey değiştirirdi bence. Ki lig maçlarında da en azından beklerden hücum edebiliyor Galatasaray. Avrupa'da öyle bir şansın yoktu. Yani Barış Alper ön tarafta kullanıyorsun baskı yapması için. Kaan Ayhan'la Berkan'la hiç sıfır katkı yani hücumda.
Evet.
Ama son Ankaragücü maçında şunu gördük. Galatasaray tam tersi bekleriyle açtı. Yani bir taraftan Köhn, bir taraftan Barış Alper olunca hücuma bindirme yapan. Yani mesela TT'nin de önceki maçlara göre daha rahat gözükmesi, daha iyi gözükmesi nedeni şuydu. Bir tane pozisyon hatırlıyorum. Aldı merkezden kırdı. Halbuki arkasından Barış Alper koşu yapıyor, onu göremedi. Hani TT çok acayip geniş bir açı yok onda. İçeri devrildiği zaman orada kilitli kalıyor. Etrafında çok göremiyor arkasını. Barış Alper çok iyi bildirim yapmıştı ama fark etmez. Buradan giderken de bu kez Derrick Köhn de o topsuz koşuyu yaptı. İki taraftan topsuz koşu yapan bek olunca adam da rahatladı yani. Bu kez oraya yönlendirebildi. Ya da aynı şey orta sahalar için geçer. Kerem Demirbay kafası kaldırdığı zaman iki tane bekte koşu gösteriyor. Çok daha oyunu açtı. Çok daha kanalları açıldı Galatasaray'ın. Ben ligde yine farklı bir Galatasaray izleyeceğimizi, daha iyi bir Galatasaray izleyeceğimizi düşünüyorum. Tabii ki lig açısından da bu daha rotasyon problemi olacak.
Bir oyuncu bile fark ediyor ama diyorsun şu anda.
Ama en azından bir tane sol bek gibi sol beki olduğu için çok fark edecektir diye düşünüyorum. Ama hala orta sahada ciddi bir rotasyon eksikliği var. Sergio da çok iyi dönmemiş. Yani dün hiçbir şey yapmadı.
Yani normal abi, göğsü koptu adamın ya.
Yani çok sağlıklı dönmemiş belli ki. Yoktu maçta.
Erken bile döndü.
Gerçi birçok oyuncu yoktu da. Orada o kadar beklere odaklandı ki Galatasaray transfer döneminde asıl ihtiyacı unuttu. Şu anda Kerem Demirbay iyi oynamak zorunda yani öyle bir durum var.
Vallahi odaklanmış hali buysa hali ne o zaman yani.
Öyle.
Beklere odaklanınca da beksiz çıktı yine.
Ki o da <laughs>
Beklere odaklandım. Bekler nerede yok. Araba nerede? Para nerede yani?
bir tanesi liste yetişmedi.
Bek nerede? Para nerede?
Birisi de geldiği zaman turnuvadaydı.
Bek nerede? Böyle devam ediyor.
Tam böyle.
Turnuvadan sakat döndü diğeri. O yok, evde yok.
Var şey ya zaten Avrupa Ligi olsa olur olmasa olur gibi liste bu yani bu arada. Yani verilen liste oydu zaten.
Evet.
O yüzden çok da şaşıracak bir durum yok. Ya işte aman işte bir orta saha işte iki tane bekiyle listeye yazdık. Hedefimiz şu gibi bir durum yok. Yani listen kadar varsın aslında. Ya verdiğin listeler Berkan'la oynasın birazdan olacak filan verince de yani sonuç ortada yani.
Peki burada şimdi iki tane düşünce var. Bir, deniyor ki Avrupa'dan elenildi. Ciddi hayal kırıklığıdır bu takım için, işte camia için. Lige olumsuz yansır. Bir tarafta diyor ki hayır, şimdi maç temposu azalacak. Yani yapacak bir şey yok, elenildi ama lige olumlu yansır.
Ya bu ilk duygusal tepki ilki. İkincisi fact yani gerçek. Bu her zaman geçerli. Yani hatta Avrupa'da olmayan büyük takımın şampiyonluğa gidiş yolu her zaman daha kolaydır. Çok, çok nettir yani, bariz yani.
Geçen sene işte.
Geçen sene Galatasaray işte. Fenerbahçe'nin son şampiyonu Ersun Yanal'la öyle. Tamamen lige odaklı gittiğin zaman her zaman avantajlı oluyorsun.
Beşiktaş'ta
Beşiktaş'ın
Sergen Yalçın
erken
da öyle.
Beşiktaş son şampiyonluğu.
elenmişti. Erken Rio ve çok erken elenmişti.
Aynen. Ağustos ayında sezonu kapat. Bütün yıl sadece lig odaklı gittin. Çok karizmatik olmaması ikna etmiyor insanları o yüzden ama tabii ki karizmatik bir şey değil. Ama Avrupa'da olmamak her zaman fayda sağlayacak bir unsur. Yani bunun tersini söylemek ya olumsuz şu, bugün biraz oyuncular mutsuz olur.
Hele ki bu rotasyonu.
Ertesi gün tekrar hayatlarına devam ederler ve devam ederler.
Ya bunu da şey diye söylemiyorsun ama yani. Oh iyi oldu tabii ki Avrupa'dan elenilmesi lazım <laughs> gibi değil zaten hani.
İyi oldu. Ben zaten söylüyorum benim şeyime göre.
Yok canım.
Çünkü bence lig Avrupa'da yarışmak için kullanılması gereken bir
Süper.
araç yani. Lig bir araç. Tabii ki şampiyonluk yani şampiyonluğun değerli kılan önemli unsur da bu arada. Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılım. Onu da bir kenara koyarak söylüyorum. Hani kuru kuru şampiyonluk da değil. O bir paket olduğu için şampiyonluk. Lig çok önemli. Ligi önemli kılan da Avrupa. Ama Galatasaray'ın hem kurduğu bütçe hem de mevcut mali durumu çerçevesinde Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi katılımı elzem. O yüzden de çok kötü olduğu kanaatinde değilim. Bir de bu şey düşüncesine aslında ezber kalıpları çok bozan bir eşleşmede oldu bir yandan. Şey gibi. Ya biz Kopenhag'ı yenmeyelim, Avrupa Ligi'ne final oynayalım. Yani böyle bir sanki otomatik bilet veriliyormuş gibi. Konser bileti mi bu? Şampiyonlar Ligi'ne eleneni Avrupa Ligi finaline mi çıkarıyorlar? Çok daha zorlu bir yol, çok daha sık maç. Bir anda kendini cenderenin içinde buluyorsun. Öbür tarafta Manchester City'de bile eşleşsen en azından Manchester City yani. Bir arenaya çıkıyorsun, orada dünyanın en iyileriyle oynuyorsun. Orada Barış Alper'in yapacağı bir şey sana 5 artı 5 milyon artı 10 milyon yazabilecek şeyler tıpkı Sacha Boey, Bayern Münih gibi, hatta belki daha da ötesi. Ya bir İngiliz takımına karşı yapmak her zaman daha mühim bu tarz şeyleri. Yani Şampiyonlar Ligi'nden feda edince Avrupa Ligi otomatik verilmiyor kimseye. Böyle bir şey de yok.
Çok aşırı kayıp olduğunu düşünmüyorum gerçekten ben. Yani çok Galatasaray'ın kadro yapısı sezon sonuna kadar her tur gidebilecek bir kadro muydu? Değildi. Prag'a geçsen de değildi.
Ondan sonrası çok zordu ya.
Geçmesen de değildi.
Prag geçtikten sonra bayağı zor olacaktı.
Ama Prag kesin geçmen lazım.
Ya bu bir
Yani sadece Praglılara desen ki Zaha geliyormuş desen, yani Zaha ama
Ya geçmen lazım zaten. Abi senin.
ne?
saat kulesini kaldırın meydandakini. Abi tam kaldıralım üstünü örtelim en azından derler.
Abi Kopenhag'da geçmen lazım. Ona gelirsek Kopenhag'da geçmen lazım.
Yo buradaki konu yani işin gerçekçi tarafından bakıyoruz.
O da doğru. Evet.
Yani bu dar rotasyon ikisini birlikte götürür müydü götürmez miydi kısmı.
Ya bunu
Yoksa
Hayır ama
bir övme değil.
tabii ki geçmesi lazımdı.
İyi ki elendi.
Evet öyle bir şey yok.
Çiçekler böcekler böyle bir şey değil yani. Zaten elenmek kaldı ki elenmek var, elenmek var.
Ama bu bir başarı değil yani.
4 yani Sparta Prag'dan da 4 yiyip elenmenin yani bir övülecek tarafı zaten yok.
Değil. Tabii.
O yanlış anlaşılmasın ama eğer bağlam şeyse lige fayda mı sağlayacak, zarar mı? Ya fayda sağlayacak garanti yani. Hiç Avrupa'ya gitmeye en faydalısı o zaten.
evet.
Ama bu yani şey değil.
Aynen.
Övgüden bahsedecek şey değil yani.
Yani
Nasılsa milli takıma çağrılmıyor merak etmeyin.
<laughs> Evet.
Beşiktaş'ın Afrikalıları yapıyor.
O şeye döndü evet.
Evet.
Ona çağrılmıyor milli takıma.
doğal olarak <laughs> işin o tarafında bence hiçbir tartışma yok.
Rahat olun.
Ve Galatasaray'ın ya bir de Galatasaray nasıl dar rotasyon olur o da ayrı mesele yani. Kulübede bu arada Ndombele falan yoktu kulübede. Onları falan da koyunca kulübede 17 milyon euro maaş yatıyor. 17 milyon euro ya. 17 milyon euroluk yedek mi olur?
Olmaz harbiden. Takım bütçesi ya.
Bir de diyorsun ki kulübem zayıf. Hani kendi adam sokamıyorum kenardan.
Evet.
O zaman işte bu korkunç.
Zayıf da bu arada enteresan şekilde.
Doğru bu arada, ikisi de doğru.
Evet.
O zaman da burada yani doğranması gereken bu hani Indiana Jones kılıçlarla böyle yağmur ormanlarını yarar ya ilerlemek için. Öyle doğuracaksın yani. Sıra sıra keseceksin yani.
Yani herhalde birçok kulüp için geçerli de özellikle bu sezonki Galatasaray için, Galatasaraylar için böyle tüylerini diken diken edecek negatif anlamda bir cümle var bence, bir tümce.
Yapacak bir şey yok.
Fırsat transferi. Artık fırsat transferi denince bence bir şey olması lazım.
Diye böyle bir
Ya boş ver fırsatı. Bir verin işte 5 milyon Prag'dan neyse işte Köhn gibi.
Preciado'ya ver geç.
Köhn işte bak. Köhn fırsat transferi Köhn.
Doğru evet.
Serbest kalma maddesi var diye iyi bir oyuncu çok ucuz hallediyorsun. Fırsat transferi tanımı bu. Fırsat transferi yani Tottenham'a fırsat olacak transferler yapmaman lazım. Yani zaten elden çıkarmaya dünden razı olan şeyleri tamam biz alalım olunca fırsat transferi olmuyor. Ya çok nadiren denk geliyor. Icardi hani nadiren denk geliyor. Ama çoğunlukla eksi yazıyor yani fırsat transferi denilen transferler. Planlamaya dair transferler daha çok karşılığını alıyorsun.
Ya zaten böyle fırsat mı? Tottenham demiş ki sana 1000 dakika oynatmazsan 2 milyon euro verirsin. Adam biliyor senin 1000 dakika oynatamayacağını biliyor.
Bunlar oynatmayacaklar oğlum.
<laughs> Bunlar durumu uyanınca oynatmazlar. <laughs>
Kesin tabii oraya geldi. O zaman Antalyaspor maçı ile ilgili ne söylüyorsunuz? Antalyaspor, Uğur sen de konuşalım. Antalya son 4 maç 2 yenilgi 2 beraberlik.
Ciddi bir düşüş trendine girdiler. Ama
Kupadan da elendiler. Lig hedefinde bir uzaktalar.
lig çok sertleşti. Ligin geldiği nokta çok doğal bu arada. Yani lig puan durumuna baktığın zaman
Bu arada kaliteden sertleşmedi lig.
tabii herkesin düşme ihtimali olduğu için sertleşti.
Aynen. Sen de kötüsün oğlum. Biz de kötüyüz.
Aynen. 12 tane hakikaten düşme adayı var. İstanbulspor'u dışarıda bırakarak söylüyorum onu.
Bir ara ligin dördüncüsü eksi puandaydı. Eksi averajdaydı bu arada ligde.
<laughs> Abi inanılmaz bir şey ya.
Hala öyle mi bilmiyorum da ligin dördüncüsüsün.
Aynen. Kasımpaşa,
Söylüyorum.
Avrupa'ya gideceksin, eksi averajdasın.
6 yok 6 averajda. 5.si eksi 1. 6.sı eksi 9 averajda.
Ha, eksi birli kim şu anda? O dördüncüydü.
Kasımpaşa.
Ha, o bir ara dördüncüydü. Avrupa potasındaydı.
Evet.
Rize eksi 9.
Rize eksi 9. Antalya 2 averajda abi.
İnanılmaz mı?
Altındaki Sivas eksi 6 averajda. Başakşehir'in averajı yok.
Eksi 9'u takım Avrupa'ya gitme ihtimali var mesela şu anda.
Zaten bak ondan sonra da averajları sayıyorum abi. Eksi 4, eksi 6, eksi 2, eksi 3, eksi 8, artı 1 var Karagümrük. Artı 1 bu arada. Oh Allah Allah. Siz ne yaptınız filan gibi oluyor.
Oo, Karagümrük.
Hayırdır
<laughs>
Karagümrük bir iki böyle fark
Avrupa'ya mı gitti?
Gaziantep.
atmıştı oradan.
Evet evet.
Denk 6 falan var arada.
Gaziantep eksi 7, Pendik eksi 20, Konya eksi 15, İstanbulspor eksi 29. Bu şey yani Danimarka hava durumu bülteni gibi bir
<laughs> Dayı, yalnız Antalyaspor çok ciddi çıkışta iki avarajla.
evet, ligin önde gelen ekiplerinden gibi bir yere geldik.
<laughs> Çok bu sezon çok formda
<laughs> Öyle öyle.
Yani maalesef yani bu camialar için de yazık.
falan.
Hani Fenerbahçe ile Galatasaray evet farkı açtılar da diğerleri de açtı.
Abi tabii ki öyle.
Diğer tarafta şöyle 47-41 falan böyle. İlk iki.
Değil mi?
Ama bir yandan da sadece o değil. Yani herkes çok kötü olduğu için değil. Bir yandan herkes vidaları sıktı.
Heh.
Çok hamle yapan takım var. Yeni oyuncular kadroya katan ekipler var. Hocalar işi daha fazla sıkılaştırmak zorunda. Kötü giden hocalar değişiyor bir yandan. Hani baskı ortamı da var. Doğal olarak bu maçların sıkılaşması çok doğal. Ben iç sahada Galatasaray'ın artık bir özür mahiyetinde bir performans göstereceğini düşünüyorum. Ama bu saatten sonra hiçbir maçın öyle çok çantada gel bu maçı rahat alır diyeceği hiçbir maç olamaz.
Hı hı.
Hiçbir maç yok. Fenerbahçe herhalde son 6-7 maçının kağıt üstünde en kolay maçına puan kaybetti içeride.
Hı hı. Hı hı.
Daha zorlarını kazandı. Onu da kaybetti. Burada da ya ben maç sonu 1-1.17 ben bunu oynayayım diyemem yani.
Hı hı.
Çok öyle bir düşüncede değilim. Ben KG var olacağını düşünüyorum.
Ben 4.5 alt'la birlikte 1 diyorum. O zaman oran artar herhalde. Çok gollü geçmez.
Ya 4.5 altla 1 ne oldu? 1.17, 1.18 mi olacak?
Yok ya artar. 1.40'ların üstüne gelir diye tahmin. Bakayım.
Baksana Allah aşkına 1.40'ın üstüne gelirse harbiden özür dileyeceğim.
Ne yapacaksın?
Özür dileyeceğim senden.
Tamam.
<laughs> Ne yapacaksın?
Birazdan Uğur
Ne yapacağım? Somut bir şey istiyor. Ne istiyor? Ne yapayım?
Aynen.
<laughs> bir hemen tost söyle bakayım. <laughs> Acele.
<laughs> Ne yapacaksın'a geldik, evet.
Acele tost. <laughs> Ne, siz bir konu açın.
Evet.
Bakayım ben.
<laughs>
<laughs> Şöyle bir şey oldu çünkü.
3'te az oran verecek. Ben de bir şov bekliyorum Galatasaray'dan.
Yani.
Olması lazım zaten bu arada da.
Yani bir yandan Antalyaspor'un durumu da ortada. Yine de görmek lazım. Yani çok bahis açısından iç açıcı bir şey yok. Tablo yok. Hani çok rahat oynayın. Oranda iyi denilebilecek bir maç değil. Nedir?
Geliyor.
1.54.
Tebrik ediyorum kardeşim.
Oo.
Özür diliyorum.
Tebrik değil, özür. Ha, tamam, teşekkürler.
Bir daha söyleyelim tahminimizi. 4.5
Allah Allah.
Alt ve Galatasaray diyorum.
Adamdaki hırsı gördün mü?
4.5 alt ve Galatasaray.
Tebrik ediyorum kardeşim. Özür dilerim derken ö dedim. <laughs> Özür dileyeceksin.
<laughs> Özür dileyeceksiniz. <laughs> Bu Türk halkından özür dileyecek.
Tamam oğlum sakin.
Şaka yapıyoruz oğlum ya. Yok ciddi alıyorum.
Kardeşim.
Niye böyle oldu?
1.54 çok iyi lan bu arada. Bu adam bu yüzden böyle. Yok 4.5 alt, 7.5 alt falan diyor. Ben de böyle çok
Tabii canım.
Aynen 70.5 alt
ciddiye almıyordum. Çok
Bir yandan nereye geldi?
artı 1.
Bak nereden nereye geldik? 1.17'den 1.54'e geldik.
Bu arada gerçekten inanılmaz iyi bir taktikmiş. 1.54'e getirdi ya şu maçı.
3-1'de bile bende eş yani. Galatasaray 3-1 bile kazansa uyuyor bize yani. 3-0 tamam. Ha, 4-1'den sonra sıkıntı oluyor.
Ama yani o da
<laughs> Yani.
yani o da olsun. Kimse <laughs> bedava mı versin?
evet.
3-2'li falan.
Tabii 4-0'da
4-0 bile bizde 1.54 içerisinde.
tamam yani daha ne abi?
Paket içinde.
<laughs>
<laughs>
Allah razı olsun.
Evet.
O kadar ikna edici konuşmak için herkes evi barkı satmıyor arkadaşlar. Biraz daha sakin sakin oynuyoruz.
Ama hepimiz ikna olduk.
Ama çok mantıklı. Evet.
Ben evi satmaya gidiyorum.
Vallahi.
<laughs>
<laughs> Hanım kalk kalk.
İlan veriyor şimdi. <laughs>
Oraya geldi. Arkadaşlar sizin de yorumlarınızı, tahminlerinizi bekliyoruz. Hem Prag maçını konuştuk hem Antalyaspor maçına yönelik tahminlerimizi yaptık. Yorumlarınıza bize katkıda bulunursanız çok seviniriz.
Meşaleler yandı ve beklenen halay başladı. Enişte bildiğimiz gibi yine çok büyük oynuyor. Kayınço elini cebine attı ve kartı çıkardı. Kuzenlere bakın, adeta şov yapıyorlar. Şov.
Zoraki gittiğin düğünü eğlenceli hale getirmenin tek yolu...
Bilyoner.
Maçın eğlencesi Bilyoner'e girdiğin an başlar.